Videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 uzay savaşları, ay savaşları oynuyoruz arkadaşlar. 56. seviyede kalmıştık.
Saate kadar abi saate.
Şimdi oynuyoruz arkadaşlar.
Nerede?
Evet arkadaşlar, videomuzu oynuyoruz.
14.46. 14.46. 15.46.
Evet, tamam arkadaşlar, geçtik. Şöyle he. Güzel mis arkadaş. Anam, yıldızlar kaldı. Ya evet arkadaşlar, yanımda deli kardeşim var. Lan ben 57'ye geçmem. Yıldızlar almadan olmaz.
Arkadaşlar ben de oynamayı denedim ama bok yaptım.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda videomuzu oynuyoruz. Hadi. Ah.
Yok. Nazar. Aha öldü.
Güzel. Hop tamam. Şöyle atlayak.
İnşallah bu.
İki yıldızımızı alak. Ve 57. seviyeye gidek.
Gitmeye.
La. Hayır hayır hayır. Güzel güzel, mis mis, fıstık fıstık.
<laughs>
Hayır. Ay. Harika. Mis. Anam, o neydi lan? İyi, burada durduk. Lan nereye gideceğim? He. Güzel. He, onun altına. Ay! Ya onun altına gideceğim işte.
Ne yapayım?
Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Şöyle çıkarsam. Güzel bir ismi fıstık. Harika. Ah! 58. Gittikçe zorlaşıyor. Abo. Gel gel. Hop. Gio. Hop. Gio. Bu kurusun. Pardon arkadaşlar. Ha, gel gel. Hop. Gio.
Aha öldü lan salak. Merdiven demişsin.
Hop. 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 Bu ne lan?
Bunu nah yaparsın. Pardon arkadaşlar da. He yeminle nah yaparsın.
Oo! Ya oraya değmemesi lazım. Dur baba. Yapacağım arkadaşlar inşallah.
Ama havada bulursan bunu yapmayı unut.
Yaparsam.
Yapamam. Yaparsan benden 1 milyon dolar.
Param bile yok lan.
Havada bulursan bunu yapmayı unut.
Yaparsam git anneden para isteyeceksin.
Nah ben niye izliyorum?
Ne? Başka kural yok.
Bekle. 3 seviyede olmadı. 5 seviye 5'e kadar yapamazsan istemeyeceğim.
Oo, güzel güzel güzel. Harika.
Hadi yap. Son 3 kere yaptın. Yapamadın. 3 kere yapamadın.
Git iste bakalım. Yürü. Hadi. Aa, bu zor lan.
Bunu yap lan 5 kere. Bunu yap, yeminle isteyeceğim.
Aa bak işte şurada.
Bir gitti. 4 kaldı.
Ay. Bunu nasıl yapacağız? Çok iyi bir soru dedik, yaptık.
Şimdi. Ana dur, alttan gitmeliydim, alttan.
Aha. 3 kaldı. 3 kaldı. 3 kaldı. 3 kaldı. Yapamaz. Yapamaz çünkü o salak.
Salak sensin. Lan alttan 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 at niye yok, at niye yok?
2 kaldı. 2 kaldı.
At niye yok?
2 kaldı. 2 kaldı. 2 kaldı. Hadi 7 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Niye tutmadı lan?
Bir tane daha gitti. 1, 2, 3.
Ama hile var.
3 kaldı.
He? Güzel.
Hayır. Boş.
Boss'a gidiyoruz. Yürü git işte. Yürü. Yürü.
Bunu yen, bunu yen.
Ya bana ne, yürü.
Ya tamam isteriz, isteriz, isteriz şunu.
Yürü.
Tamam isteriz sonra, isteriz.
Evet arkadaşlar, Boss'a geldik. Aha.
Aha üstüne dedim.
Gel gel.
Boza bakın.
Hop. Ama bu zor ha bu boss. Al sana.
Geliyor, özü geliyor.
Al sana. Kimler çağıracak şimdi? Abo. Elektrikler geliyor.
Buradan nasıl kurtulacağım?
Bak şimdi. Arkadaşlar bak, fazla yaklaşmıyorlar Allah aşkına. Tamam defolun defolun. Gelmeyin.
<laughs> Tek biri geliyor.
Ana bu geliyor lan, bu geliyor. Heh git defol. Ya bu kadar. Heh, git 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 defol yallah yallah. Aa gelme abi, özür dilerim abi.
<laughs>
Evet arkadaşlar çok çok zor. Ama ben yaparım.
Ama bu bebek yapamaz.
Sen yap lan yiyorsa.
Havada bulursan bunu yapmayı unut.
Yaparsam. Ana bak gittiler. Ne oldu yaptım?
Yok ya, bilmiyordum.
Ne oldu yaptım? Aha.
Ayı geldi, ayı.
Şimdi böyle. Aha bak. Böyle vuruyor işte bak, zor.
Ha! Özü geliyor.
He? Yürü lan artık. Aha!
Tekte.
Aa, dur dur. Ha, anladım ya.
Ya ben niye zıplıyorum? Lan defol git Allah'ın malı. Gözlüklü boss. Elektrikli boss seni. He? He? Allah sana.
Amık.
He, şöyle kurtulursak. Bir de son. Yorul. Son bir can. Benim iki can var. Onun bir canı var.
2'ye 1.
Haydi yallah. Yallah git. Defol. Ve ayı da kurtardık arkadaşlar.
Ah.
Ve ay yeniden yuvarlak oluyor. Ve sıra mağaralar. Evet arkadaşlar. Hemen mağaraları oynayalım. Yeah,
Bu kim lan?
sevgilisiyle öpüyor. Anam ne oluyor lan?
Gel.
Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar gitti.
<laughs> Bakıyor dip dip ya.
Yeni sevgilimi alırsınız ha dedi ve atladı. Mağaralara hoş geldik.
Hoş buldunuz.
Evet arkadaşlar mağaralar Mama kolay değil.
E bu kolay gibi gözüküyor.
Mağaralardaki boss zor. Bunlar zor. Bunda ne var lan? Burada taşlı bombacı. Bak taşlı bombacı Mahmutlar var.
Bu ne?
Taşlı bombacı Mahmut.
Öldüm bile.
Zor işte. Taşlı bombacı Mahmutlardan uzak durmalıyız.
Yok ya. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Neyse arkadaşlar.
Havada bulut, sen beni yenmeyi unut. O ne?
Anahtarı açtık. Ve gidiyoruz.
Yuhuu!
Hop. Anam.
Kafadan gidiyor alıyor ya.
Merhabalar. Neyse arkadaşlar bir şeyler yapalım. Gibi. Al. Ay iki can gitti.
Canım bir.
Bu ne lan?
Yani. Öldü mü?
Tepede iki tane Mahmut var.
Öldü mü var?
He he öcü var.
Anam hortlak.
Yıldızlı yapamayan eşek.
Ne yapayım? Bir dakika lan. Ya işte bak yaklaşmasın.
Çok kolay. Ay çok kolay diyorum, çok zor. Allah yıldız peşinde ya. Gel gel benim gel.
Ya! Tam ucunda ölmek ne demek? Yallah. Gel gel. Hop yallah. Ne yapıyorsun Memoş?
Oğlum güneş var, göremiyorum ha.
Güneş mi? Yok.
Pencere yüzünden göremiyorum.
Görme çok mu gerek?
Evet.
Aha.
Aa, mavi beyaz. Aa sarı lacivert adam oldum. Hele bakın burada kim var?
Bir sürü.
Oha.
Merhaba. Allah.
Yuh hepsi patladı.
Gittiler. Kim orada bir şey var mı? Yok. Yıldızları alalım. Çok komik. İç. Ne lan? Çok mu komik?
<laughs> Evet.
Ha. Ama bak şuradan. Hadi sen git anneden para al. Al bunu geç. Ye. Alırım dedin.
Arkadaşlar ben gidip annemden para alıp geliyorum.
Lan. Bu da sınavla. Yürü.
Arkadaşlar bu sefer ciddi gidiyorum.
Gitti arkadaşlar. Kafasız kardeşim. Dur şuradan. Ay güzel. Aa! Şu dızları. Hı. Hızlıca. Ya of of. Ya niye iğneler var ya? Niye bir hatta inmemiş? No, buldum. Şöyle. Hacı Bekir lokumu. Aa!
Ya işte. İşte.
Ne oldu lan, eşek kadar bağırışını duydum geldim.
Sus lan. Bunu yapamadım. Bir saat beri.
Bu ne? Ben yapabilirim ki.
He he.
Ver yapayım.
Yok, yıldızları alıyorum ben.
Çok kolay, ben de alırım.
Bu kalırsın Memoş. Nasıl almayı düşünüyorsun?
Ver.
Zıplamadan al.
Ver.
Zor.
<laughs> Bekle bekle bu. Bekle bekle.
Versene.
Bu tür zormuş lan. Şimdi ilk şurayı alsam diyeceğim de zor lan cidden.
Aha. Hayır ya, almıştım ne güzel. Dur bir tane. Ya. Arkadaşlar ben bunu yaptım. Tamam arkadaşlar, yaptım geldim.
Yok ya. Bana bak bana. Hello. Katı pap.
Merhaba. Defol.
Katı Mahmut.
Tamamdır. Taşlı bombacı Mahmut.
Tatlı Mahmut.
Aldık arkadaşlar.
Maviş nerede maviş?
Hemen gidiyoruz. Ve hoppala! Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Mağaralardaki bölümümüze devam edeceğiz arkadaşlar. O belki 31 Ocak ya da 1 Aralık, 1 Şubat'ta videomu çekebilirim arkadaşlar. Ve söyleyeyim size, 27 Şubat benim doğum günüm arkadaşlar. 27 Şubat'ta benim doğum günüm. İyi ki doğdun, ellerinizi öpüyorum. Ve görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.